Osmanlı'yı kötüleme üzerine mi kurdu Cumhuriyet kendini, yoksa devletlerin kendi tarih tezlerini geliştirmeleri normal ve alışıldık bir şey midir?
İzin verirseniz önce devletler, devlet kavramı ve tarih içerisindeki devlet yapısının Türklere yansımasından yola çıkayım. Sonra Osmanlı'ya ineyim.
Nasıl sen sor?
Vakit kaldığınca. Şimdi Türk tarihi bir bütündür bana göre. Yani biz biri yıkılıp öbürü kurulan, ayrı ayrı devletlerin değil, bir bütün halinde sürüp giden bir devletin, fakat elbette ki farklı isimlerle, farklı kadrolarla, farklı rejimlerle, farklı uygarlık seviyelerinden milletiyiz. Türk milleti olarak.
Almanlar da öyle değil mi veya Fransızlar da?
Yani onlar daha yerleşik ve farklı süreçleri var.
Daha işte evet.
Ama netice itibariyle Türklere baktığınız zaman Türklerde çok farklı olaylar yok, farklı gibi gösterilmek istenen olaylar var. Yani o yüzden bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Osmanlı, Selçuklu bu ayrımcılıktan ve bu çekişmelerden ben şahsım adına ve benim gibi düşünenler adına son derece rahatsız olan bir insanım. Böyle olunca tabii beraberinde bir şey daha getiriyor. Hocalarım ne der bilmiyorum ama bu 16 Türk Devleti de bana bir masal gelmiştir hep.
Cumhurbaşkanı Forsu'ndaki
Elbette. Yani palavradan ibarettir. Birisi çıkmıştır, öbürü girmiştir. Ondan sonra bazıları Türk bile değildir. Onların ne kadar sürdüğü belli değildir. Bayraklarla tuğlar birbirine karıştırılmıştır. Halbuki tuğlar kullanmıştır Türkler genelde.
evet, genellikle.
Ve bütün devletleri bu şekilde devlet sayacak olursak, devlet dedikleri gibi yapıları, o zaman Türk devletlerinin sayısı 50'ye, 60'a, 70'e çıkar. Ki o kadar devlet yok. Ha demiyorum ki bir tek devlet. Ama Anadolu'ya baktığınız zaman netice itibariyle Osmanlı Selçuklu'nun devamı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de Osmanlı'nın devamı. Gayet doğal. Kurumlar değişiyor, yapı değişiyor, dünya değişiyor.
Yani Orta Asya'ya kadar gitmemeli miyiz?
Hay Orta Asya'daki yapılarda da orada da bir iki devlet var. Netice itibariyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti gökten zembille inmemiştir.
İnmedi.
Osmanlı İmparatorluğu'nun devamıdır. Gayet rahat. Osmanlı İmparatorluğu o gökten zembille mi inmiştir? Hayır. İlhanlı Devleti'nin uç beyliğinden doğmuştur. İlhanlı Devleti dediğiniz devlet nereden doğmuştur? Selçuklu, Anadolu Selçuklu'nun devamıdır. Anadolu Selçuklu, Batı Türkistan'daki, İran'daki Harzemşahların ve Büyük Selçuklu Devleti'nin devamıdır gayet doğal olarak. Oradaki hanedanların değişmesi, hükümdarların değişmesi yepyeni devletler anlamına gelmiyor. Biz o anlamı yüklemeye gayreti içerisindeyiz. Özellikle 69'dan bu yana.
Niye 69'dan bu yana?
Neden o? Tartışacağız onu.
Büyük Selçuk Devleti dediğiniz Karahanlıların. Karahanlılar dediğiniz Uygurların. Uygurlar dediğiniz Göktürklerin. Göktürkler dediğiniz Aparların, Siyempilerin, Siyempiler de Hunların devamıdır. Bilebildiğim kadarıyla. Bilmiyorum tarihi sıralamada hocam benden çok daha iyi bilir. Umarım bir hata yapmadım.
Hocam herkesten daha iyi bilir.
Yani netice
Yok estağfurullah. İşte bilirim dersen bilmedikleriniz ortaya çıkar.
Bilmediğini ortaya çıkar.
itibariyle 16 muhayyel Türk devleti ve 16 uydurma bayrak görüyorum ben. Hayali, yakıştırma. Şimdi hal böyle olunca
Ama bu şunu da göstermiyor mu en azından? En azından şunu göstermiyor mu? Cumhuriyet, Cumhurbaşkanı logosu yeni bir logo değil. Dün yapılmadı. 2002'de veya 2009'da veya 2019'da.
bunu yapan Mustafa Kemal değil.
Hayır ama yıllardır var.
Bir kere kullandı yalnız şeyde, İzmir'de kullandı.
Var. Ama farklıydı.
Biraz daha farklıydı ama şöyle söyleyeyim aslında mesela Sefeviler yoktur, Memlükler yoktur içerisinde vesaire.
Biraz daha farklıydı.
Evet. Bir takım devletler yoktur bir.
Evet, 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 evet.
İkincisi de mesela şeyde de hani Türk devletlerinde diyorsunuz ya Hunlar var. Şimdi bunlar Çin kaynaklarında hepsi yazıyor.
Hocam devlet mi diyeceğiz?
Göktürkler var. Devlet diyeceksiniz çünkü şundan dolayı.
Ama hiç yok demedim ben. 2-3 tane var dedim.
Çinlerle mücadele var. Çin İmparator günlüklerinde hepsi not tutulmuş. Bizde yok yazılı kaynak ama Çinler bizim kaynaklarımız aynı zamanda. Mesela Göktürkler var, paraları var. Paralarda Hatun'la Hakan beraber ay yıldız var paraların üzerinde. Yani bizim hani size katılıyorum, afaki bazı şeyler ortaya atılıyor.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki bayrağının ay yıldızı efendim Yavuz Yıldırım Bayezid'in Niğbolu Savaşı sırasında falan çıkmadı ortaya. Ta Göktürklerden beri ay yıldız var.
Beri var.
Ay yıldız yok demedim.
Hayır hayır yok, katılıyorum size, şey için söylüyorum.
Ha. Anladım, anladım hocam. Yorumları farklı.
Evet.
Yorumları yanlış. Osmanlı'ya gelince, Osmanlı'ya ben bambaşka yaklaşacağım. Kötüleme babından değil, 600 küsür yıl. Şimdi bunu külliyen nasıl reddedersiniz?
Öyle
Böyle bir şey mümkün değil. Ama netice itibariyle Osmanlı yıkılmak zorundaydı. Niye? Artık tamamen niye yıkıldı?
Roma yıkıldı hocam.
Rönesans'ı, reformu kaçırdı. Aydınlanmayı tamamen kaçırdı.
Sanayi devrini kaçırdı.
Sanayi devrimini külliyen kaçırdı. Abdülaziz'in bilmem kaç tane gemisi vardı. Gemilerin kaçta kaçı çalışıyordu? Kaçta kaçı çalışmıyordu?
Bu gemiler nerede yapılmışı, kim yapmıştı?
Çin'in şeyi yok, askeri yok.
Başka yok.
Ona bir bakan var mı? Artı. Ondan sonra hala çıkıyor Osmanlıcılar. İşte loncalar, ulan loncalar ulan endüstri devrimi, sanayi devrimi, estağfurullah. Yani bunları mukayese etmek mümkün değil. Netice itibariyle Osmanlı devrini tamamlamıştı. Ha, İttihat ve Terakki ile
Yani Osmanlı'yı Mustafa Kemal mi yıktı?
alakası yok. Osmanlı yıkılacaktı. İttihat ve Terakki Taşnak'la anlaşıp başka bir proje peşinde koşarken o proje yattı. 1915 dramına dönüştü iş. Netice itibariyle Mustafa Kemal
Neydi o proje?
Belki Osmanlı İmparatorluğu'nun bir tür Britanya İmparatorluğu gibi olması, sembolik bir monarşi olması, ondan sonra Ermenilerin de ön plana çıkartılmaları. Çünkü daha okumuş, yazmış, etmiş. Bizimkiler ne çiftçi, bizimkiler ne asker, bizimkiler ne renci, şu bu falan filan. Yani onların üzerinde durmuyorum. Ama netice itibariyle olmadı. İttihat ve Terakki failed call oldu, yani yapamadı işi, düştü. Mustafa Kemal mevcutlar içerisinde en ileri, Batı'yı en iyi bilen, en iyi yorumlayan, en devrimci adamdı. Ve netice itibariyle yaptı. Ha, Osmanlı İmparatorluğu
Yeni devleti kurma ihalesi Mustafa Kemal Atatürk'ün, Mustafa Kemal'in üstüne kaldı.
kesin. Bizim yanlışlarımız şu oluyor. Hala yapıyoruz onu. Bu netice çekişmelerde de onu görüyoruz. Şimdi ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasından 29 yıl sonra dünyaya geldim. Ben uzaydan düşmedim. Venüs'ten gelmedim. Jüpiterli değilim. Uranüslü değilim. Neptünlü değilim. Elbette ki anneannem, babaannem ve bütün çevrem o.
Hepimizin dedesi herhalde Osmanlı vatandaşı olarak doğdu.
Hep öyle. Tabii.
Elbette Osmanlı'dan tevarüs ettiğimiz yığınla gelenekler var. Ha, Osmanlı niye yıkıldı? Osmanlı eğer bir takım reformları yapabilseydi yıkılmaz.
Ki yapmaya çalıştı.
Yapmaya çalıştı mı çalışmadı mı?
Çalıştı ama başlangıçta aslında sadece askeri alan, yani 3.
Evet.
Selim'i düşünün, 2. Murat, Mahmut dönemini düşünün.
İkinci Mahmut.
Hep askeri
Evet.
Askeri olarak yapmaya çalışıyor.
alanda düzeltip eski Osmanlı'ya ulaşacaklarını zannettiler.
Hocam olmaz.
İşte olmaz tabii, olmadı da zaten.
Olmadı. Olmadı nitekim. Yani netice itibariyle demek istediğim artık bu aptalca çekişmeleri, hezeyanları bırakmak zorunda Türkiye. Osmanlı'yı kabullenmek zorunda. Kabullenmek başka bir şeydir. Özenmek ve en iyisi o diye gece rüyalarında Osmanlı görmek başka bir şeydir.
Peki Halit abi, şimdi bir şey merak ediyorum.
Bunu kastetmiyorum.
Şimdi kabullenme. Şimdi ben sapına kadar Cumhuriyetçi bir ailenin içerisinde büyüdüm. Hiçbir sorunu olmayan bir aile. Ama hiçbir şekilde de biz Osmanlı'yı çevremizde, okullarımızda reddetmedik ki. Biz Türk büyükleri diye ya Hürriyet Gazetesi Türk büyükleri kitap vermişti. İçinde Cumhuriyet'ten 10 kişi vardı. Geri kalan 90 kişisi Osmanlı dönemi ve ondan öncesi dönem Türk büyükleriydi. Hatırlarsınız kitabı.
Ya ama Fatih Bey zaten şöyle. Bakın Yavuz Sultan, Yıldırım Bayezid'in Timur'la savaşı.
Yani bize hiçbir zaman kötülenmedi ki. Yani biz Fatih Sultan Mehmet'le hep gurur duyduk. Kanuni'den hep gurur duyduk. Ne bileyim işte büyük işler yapan padişahlarımızdan hep gurur duyduk.
Bırakın onu. Timur'la savaşı, Yıldırım'ın Timur'la savaşında Timur'u düşman gibi gösteriyor.
Türkler arası savaş. Evet.
Osmanlı'yı benimsiyor tarih kitaplarımız.
Evet. Evet.
Yani
Halbuki o da Türk devleti.
O da Türk.
Safeviler keza.
Safeviler şey mi?
O Akkoyunlar gene aynı.
genellemeye gidemeyiz. Çünkü bunun tamamen ters örnekler de var sizin verdiğiniz örneği. Yani külliyen reddeder, Ve külliyen ben Osmanlıcı değilim, yanlış anlaşılmasın. Ama netice itibariyle etki tepki, aksiyon reaksiyon. Yani bugün yaşadığımız bir takım sıkıntılar da o belli baskıların, belli dönemlerdeki reddedilişlerin bir bugün isyan etme fırsatı bulmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Peki o zaman şöyle gerekmez mi? Çıkar birisi der ki ya biz Osmanlıcıyız. Ve Osmanlı Hanedanı'na bağlılığını da ifade eder ve der ki biz seçimi kazanırsak eğer, yani bu bir programdır. Biz seçimi kazanırsak eğer Cumhuriyeti ortadan kaldıracağız, meşruti bir monarşiye geçeceğiz, Osmanlı Hanedanı'nı yeniden ihya edeceğiz. İşte kim varsa memlekette şu anda Osmanlılardan o makama layık olan şu anda yaş itibariyle onu getireceğiz diye bir parti program yapsın o zaman. Yani hem Osmanlıcı olalım ama bir yandan da Cumhuriyet'in seçilmişi olalım falan, böyle bir şey var mı?
Böyle bir şey yok. Keşke bu söylediğiniz olsa. Yani şu %3, %5'te kalır.
Kaç olur? Belki de %100 olur, bilmiyoruz.
%1'de, %2'de kalır diye düşünüyorum hocam. Ama üstü kapalı olarak yaptığınız zaman kimler yapıyorsa, eğer öyle bir şey yapanlar varsa o rahatsız edici oluyor. O zaman etki tepki dedim ya, o zaman tepkiler daha sertleşiyor. O zaman işte biz TC'yiz, bunlar Osmanlıcı ayrımı gayrımı başlıyor.
Ya sıkıntı aslında Türkiye Cumhuriyeti ile Osmanlı'yı sanki birbirine rakipmiş gibi, hasımmış gibi bir şekle sokulması yanlış.
Hasımmış gibi.
İşte ben de onu vurgulamak istedim. Devamından başka bir şey değildir.
Değil.
Onu Atatürk şöyle diyor. Türkler Türk tarih tezini ortaya koyarken 31'de diyor ki Türklerin tarihi sadece Osmanlı ve Selçuklulardan ibaret değildir. Ondan önce de Türkler büyük devletler kurmuştur.
Aynen.
Tarihte ne zaman bir Türk devleti yıkılmışsa yerine muhakkak yeni bir Türk devleti kurulmuştur. Şimdi Osmanlı çökmüştür ama tarihi zincir kopmayacaktır diyor. Bakın bütün Türk devletlerini zincirin birer halkası gibi görüyor.
Halkası.
İşte ben diyorum ki
Şimdi bunun üzerine Uzun Çarşılı'ya diyor ki dünya tarihini yazalım derken Osmanlı tarihini ısmarlıyorlar Uzun Çarşılı'ya. Parası önceden veriliyor.
Evet.
Osmanlı tarihini hazırlıyor Uzun Çarşılı. Ama Hint tarihinde bak Hindistan Türk tarihinde hazırlatılıyor o sıralarda. Diğer Türk devlet tarihleri de hazırlatılıyor. Yani aslında sadece Osmanlı değil, hiçbirinden kopuş yok. Hiçbir Türk devletinden kopuş yok. Nitekim 1920 gerekiyor zaten.
kopmamaklığı da gerekiyor.
Hayır, burada şu var. Eğrisi vardır, doğrusu vardır, devletlerin yanlışları vardır, çok iyi yaptıkları vardır, bundan gurur duyduklarımız da vardır Türk olarak. Ama yanlışları da ortaya koymak zorundayız ki ona göre bir şey alalım ondan.
Elbette.
Ama mesela Ruşen Eşref 1929'da Atatürk'ü şeyde ziyaret ediyor. Yalova Köşkü, Atatürk Köşkü'nde ziyaret ediyor.
Ruşen Eşref Ünaydın.
Evet. Onunla bir sohbet sonrasında izin istiyor Ruşen Eşref. Diyor ki müsaadenle paşam diyor, ben diyor ayrılıyorum diyor. Diyor ki otur hele Ruşen, otur diyor. Seninle konuşacaklarım var diyor. O sırada bir Fransızca kitap okuyor. Atatürk masanın üzerinde duruyor. Diyor ki ya diyor Ruşen, Cumhuriyeti biz nasıl koruyacağız diyor.
Diyor ki paşam şimdi bütün dünyaya karşı bakın itibar kazandı. Ülkemiz, mali durumumuz belli bir ölçüde düzene girdi. Ne demek yani biz bir problem yok diyor. Hayır diyor, öyle değil. Tamam diyor, biz diyor bunları diyor göz önüne alıyoruz ama biz bir taraftan diyor bu de milletin diyor tarihini diyor, kültürünü, değerlerini, dilini bunları ihmal ettik diyor. Bunları düzene sokmazsak diyor, çocuklarımız diyor bunları nasıl öğrenecekler, nasıl değerlendirecekler diyor. Nitekim bakın 1931'de önce Türk Tarih Kurumu kuruluyor. 32'de Dil Kurumu kuruluyor.
Dil kurumu.
İşte 35'te yanılmıyorsam Dil Tarih Coğrafya Fakültesi kuruluyor.
Aferin.
Şimdi dolayısıyla o mayayı devam ettirmek istiyor Atatürk.
Peki Hakan Hocam, özür dilerim.
Şöyle bir not düşeyim. Hemen hemen vereceğim bir cümleden sonra.
Ben bitti sandım hocam, özür dilerim.
Yani önemli olan bunları çok iyi değerlendirmemiz ve maalesef öyle de bir eğilim var. Türkiye milleti, Anadolu milleti denmek gibi saçmalıklardan ülkeyi korumamız lazım.